İstanbul, üç imparatorluğa başkentlik yapmış dünyadaki tek şehir. otuz beş bin kültür varlığıyla geçmişten bugüne kadim medeniyetlerin izlerini taşıyan bir kültür şehri. Her yıl yaklaşık on beş milyon turist ağırlıyor. Tarihi ve kültürel zenginliklerinin yanı sıra Türkiye ekonomisinin de lokomotifi olan şehir ağır bir yükü de sırtında taşıyor. on beş milyonu aşkın nüfusu dünyadaki yüz kırka yakın ülkeninkinden daha fazla. Bu büyük metropol dünyada en yüksek deprem riskine sahip üç şehirden biri. Deprem başta olmak üzere İstanbul'u etkilemesi muhtemel pek çok tehlike var. Doğa, insan ve teknoloji kaynaklı bu tehlikelere karşı hazır olmak zorundayız. Türkiye'nin ulusal ve uluslararası birçok başarıya sahip, afet ve acil durum yönetiminde koordinasyonu sağlayan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, kentlerimizi afet riskine hazırlamak için seksen bir ilde İl Afet Risk Azaltma Planı İRAP'ı yürürlüğe koydu.
İstanbul İl Afet Risk Azaltma Planı olası afetler sonrası oluşabilecek can ve mal kayıplarını azaltmak, afet sonrası normal yaşama geçiş sürecini hızlandırmak için gerekli eylemleri tanımlayan, sorumluları ve sorumlulukları tarif eden bir plandır. Afetler yaşanmadan önce alacağımız tedbirler bizim afetler sonrası yaşayacağımız kayıpları azaltacak, üzüntülerimizi azaltacak ve böylece belki de doğa olaylarının bir afete dönüşmeden sadece doğa olarak yaşanmasını sağlayacaktır.
İstanbul İl Afet Risk Azaltma Planı, bütüncül ve katılımcı bir yaklaşımla İstanbul AFAD Koordinasyonu'nda ilgili kurum ve kuruluşların bölge ve il müdürlükleri, yerel yönetimler, üniversiteler ve S T K'ların işbirliği ve katılımıyla hazırlandı.
Biz İstanbul olarak tüm vatandaşlarımızın, kamu kurum ve kuruluşlarımızın ve çalışanlarımızın afetlere karşı farkındalığını artırmak için eğitimleri planladık. Afet öncesi riskleri ortadan kaldırmayı, buna yönelik eylem ve sorumluları belirleyen İl Afet Risk Azaltma Planı'nın yani İRAP'ın yapım süreciyle ilgili kurum ve kuruluşlar, üniversiteler, S T K'ların katılımıyla süreç başlatıldı.
İRAP hazırlık süreci kapsamında İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde otuz dört bin vatandaşımızın afet farkındalığını ve beklentilerini ölçümleyen bir anket çalışması yapıldı. İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ Afet Yönetimi Merkezi ile işbirliği protokolü imzalandı. yüz otuz beş kurum ve kuruluş, özel sektör, meslek odaları ve S T K'lardan beş yüz elli kişinin katılımıyla otuz sekiz afet tehlike türünün tartışıldığı iki çalıştay ve yüz iki toplantı gerçekleştirildi. Tüm çalışmalar neticesinde İstanbul'un en önemli on tehlike türü belirlendi. beş modül başlığı altında yürütülen çalışmalarla İstanbul'un genel durumu tüm yönleriyle ele alınarak tehlike ve risk değerlendirmeleri ve mevcut durum analizi yapıldı. Belirlenen tehlikelerin risk azaltılması ya da uyumlaştırılması amacıyla eylemlerin oluşturulması ve önceliklendirilmesi sağlandı. İstanbul Afet Risk Azaltma Planı'na göre kentin dayanıklılığını arttırmak için dört amaç, otuz dört hedef ve dört yüz elli dört eylem belirlenerek atılması gereken adımların yol haritası ortaya kondu.
Türkiye bugün afet müdahale kapasitesi anlamında batıdaki gelişmiş ülkeler seviyesindedir. Bu da gayet normaldir. Çünkü bizim afet riskimiz Avrupa'dan genel anlamda fazla olduğu için bu alanda daha hızlı ve stratejik davrandık. Bugün Avrupa'nın ikinci büyük deprem gözlem ağı istasyonuna sahibiz.
Şehrimizi güvenli hale getirmek, afet risk yönetimini güçlendirmek, afetlerden etkilenmeyen bir ekonomi oluşturulmasına fırsat sağlamak ve afetlere karşı dirençli toplum, dirençli kent oluşturmak için İstanbul AFAD tarafından proaktif bir anlayışla hazırlanan İstanbul Afet Risk Azaltma Planı şehrimizin daha güçlü yarınlara sahip olmasına katkı sağlıyor.